Seyirciler, Ahşap Seti TV'ye hoş geldiniz. <laughs> İlk haberimiz çok komik. Cami avlusuna bırakılan kadın ve çocuğu. Evet, sendeyiz oğlum.
Evet, şu anda
Aksan.
Aksaray'da bir caminin önündeyiz. <clears throat> Karısını ve çocuğunu bırakan bir kocanın hikayesi.
Cami.
Kadın, karısı ve çocuğu şimdi burada. Siz yanımıza alalım. Şöyle şuraya geçeyim.
Koca karı bırak karı. Karı niye bıraktın? Bu şerefsizliğinden ben. Açıyorum tipe bak.
Neyse devam edelim. Zaten kadın yarı manyak. Baksanıza sütyeni üste giymiş.
Oğlum sen para verin.
Bak içinden.
Para lan beni.
Neyse devam edelim. Bakın göbeğe.
Olmadıysa tekrar çektir.
Evet işte çocuğu da aç zaten. Ne diyorsunuz bu konuda?
Oğlum kaç gündür ben yemiyorum. Bu ne ki? Bu ne ya?
Evet sen söyle.
Açım. Açım.
Vay.
Açım. Ekmek istiyorum.
İstemiyorum.
İstemiyormuş.
Var kocanıza ne söylemek istersiniz?
Vallahi onu Allah bin belasını versin. Onu Ali'nin evine alpetler olsun. Ev yakılsın inşallah.
Evet amin diyoruz ve stüdyoya geçiyoruz.
Niye kocan niye bıraktın? Dur, kocan niye bıraktın?
Kocan niye bırakıp gitti?
Benim şerefsiz görmüyor musun ben tipe bak ya. Bu tip bırakılmaz mı ya? Bırakılmaz mı?
Bırakılır yani ama bu göbek.
Peşime bırakın diyor.
<laughs> Sizin çeneniz niye bu kadar düşük?
Sen ne sana lan? Adam sana ne lan? Lan! Lan lan! Bırak lan beni!
Devletimizden ne istiyorsunuz?
Tutma lan beni!
Devletimizden ne istiyorsunuz?
Devletim ben! Devletimizi!
Bir durun, durun, durun.
Buyurun.
Suriyeli misiniz?
Ha, Suriyeli tipe bak! Bu tiple Suriyeli mi olunur? Türk oğlum ben, Türk Türk! Bu tip Türklerden başka kimse olamaz. Ne vuruyorsun lan?
Sus lan, hadi.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Dıt! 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 Hayır hayır. Bakalım.
Evet, şu anda o şahıs şu anda ayı orada bekliyor şu anda yani.
Ne vuruyorsun lan? Yürü!
Çocukla konuşuyor.
Ne diyorsun lan?
Hastaneye gidecek miyiz?
Sen gitmek mi? Ben hastane nerede hastane? Git provokasyon getir sen bana. Git getir lan. Getir. Yürü git. Terbiyesiz. Yürü git lan. Yürü.
Ne çocuğa böyle davranıyor?
Çocuğa şiddet evet lan. Gel lan. Al beni.
Ve stüdyoya dönüyoruz.
Al beni al. Al beni al.
Dönüyoruz.
Dıt! Dıt! Dıt!
Haber.
O video değil. Videoyu aç şuradan.
Evet sayın... Lan oğlum. Başladı mı?
Ha, video oldu.
Evet sayın seyirciler, ikinci haberimiz Erzurum'da koyunlarını kaybeden Fikret Ağa'ya bağlanıyoruz.
Bas buna başlasın. Uygar.
Aa, ne oldu de.
Aa, ne oldu?
Çekiyorum.
Şimdi koyunlara gidiyordum. Bir tane hıyar tilki geldi ve koyunları kaçırdı. Ben o tilkinin Allah belasını versin, bin belasını versin.
Amin.
Çekme lan sen de, çekme lan, çekme, çekme.